Hor bakma sen toprağa, toprakta kimler yatır? Hani bunca evliya, 100.000 peygamber yatır. Hani bunca evliya, 100.000 peygamber yatır.
Bir gün deniz kenarında oturmuş elbisesini dikiyordu. Memleketin valisi yanındakilerle birlikte oradan geçerken Ibrahim bin Ethem Hazretlerinin başında durdu. Vali onu seyrederken şöyle düşündü. Bak şu dünün hükümdarına. Böyle yapmakla eline ne geçti? Ibrahim bin Ethem Hazretleri valinin aklından geçenleri anlamıştı. Kaldırıp iğnesini denize fırlattı. Sonra "Balıklar, getirin iğnemi bana" deyince bir balık ağzında Ibrahim Ethem Hazretlerinin denize attığı iğneyi getirdi.
Balıklar, getirin iğnemi bana.
Ibrahim bin Ethem iğneyi balığın ağzından aldıktan sonra valiye döndü. "Elime bu iğne geçti" buyurdu.
Elime bu iğne geçti.
Yani ben Allahu Teala'dan gayrı olanları bırakıp bütün varlığımla ona döndüğüm için bu balıkları bana hizmetçi etti ve bana bu kerameti verdi demek istedi.
İğnesin suya atan, balıklara getirten, tacın tahtın terk eden Ibrahim Ethem yatır. Tacın tahtın terk eden Ibrahim Ethem yatır.